İran'da öldürülen Hamas siyasi şefi İsmail Haniye'nin Katar'da toprağa verileceği gün için Cumhurbaşkanı Erdoğan bir günlük milli yas ilan etti. Bayrakların yarıya indirileceğini duyurdu. Erdoğan'ın Haniye için milli yas kararı siyaseti dalgalandırdı. CHP yas ilan edilmeyen şehitleri hatırlattı. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu bu yas ilanı keyfi ve Türk milletine dayatma dedi.
Cumhurbaşkanı keyfine göre, kafasına göre hiçbir ölçüt olmadan milli yas ilan ediyor.
Filistin davasına olan desteğimizi ve Filistinli kardeşlerimizle dayanışmamızı göstermek amacıyla Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin şehadeti sebebiyle bir günlük milli yas ilan edilmiştir.
Dedi ki ben üzülün dediğimde üzüleceksiniz, sevinin dediğimde sevineceksiniz. Devlet aklına ihtiyacım yok, millet iradesine ihtiyacım yok. Ben ne dersem o olur.
İran'ın başkenti Tahran'da öldürülen Hamas'ın siyasi büro başkanı Haniye için Türkiye'de bir günlük milli yas ilan edildi. Türk bayrakları yarıya indirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duyurduğu karar sonrası muhalefetten keyfilik tepkisi yükseldi. İYİ Parti lideri Dervişoğlu dayatma dedi.
Devletin teamülleri vardır. Cumhurbaşkanının keyfine ve yetkisine göre milli yas ilan edilemez. Bu Türk milletine bir dayatmadır ve kabulü mümkün değildir. Önemli kavramların devlet eliyle sulandırılmasını şiddetle reddediyorum.
Erdoğan ben yaptım oldu anlayışıyla kararlar almaya devam ediyor. Türkiye'deki bayrakları yarıya indirme ve hatta dünyanın her yerindeki bayrakları yarıya indirme iradesi Erdoğan'ın değil, Türk milletinindir.
Toplum şehitlerimiz olduğunda, İdlib'de 36 şehitimiz, Gara'da 13 şehitimiz olduğunda ayağa kalktı ve milli yas ilan edin dedi. Duymazdan geldiler. Ama şimdi Haniye öldürüldüğünde veya Suudi Arabistan kralı öldüğünde milli yas ilan ediyorlar.
Muhalefet toplum isterken şehitlerimiz için neden yas ilan edilmedi diye sordu Erdoğan'a. Neden görmezden geldiniz diyerek. Zafer Partisi ise bayrağımız gönderde mesajıyla parti genel merkezinin önünde bulunan bayrak direğini paylaştı. Haniye'nin ölümü için alınan milli yas kararına uymadıklarını gösterdi.
Zafer Partisi'nde bayraklar ancak 10 Kasım'da ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti için can veren kahramanlar için yarıya indirilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalı kurumlara gönderilen karar sonrası Tel Aviv'deki Türk Büyükelçiliği'nde de Türk bayrağı yarıya indirildi. İsrail Dışişleri Bakanı Türk Büyükelçi Vekilini kınamak üzere Büyükelçiliğe çağırdık açıklaması yaptı.
Allah rahmet eylesin. O çok ayrı bir konu ama bakın milli yasın tanımı ne? Bir ülke halkının büyük bir çoğunluğu tarafından kabul edilen, kendi ülkesinde veya başka bir ülkede yaşayan önemli derecedeki bir kişinin ölümü yıl dönümü nedeniyle ilan edilen güne denir. Yoruma bile gerek yok ki, ne diyor? Halkın büyük çoğunluğu. Bu ülke halkının büyük değil ezici çoğunluğu yaşam savaşı veriyor oysa ki. Gündemi bile takip edemiyor aslında.
Ama aynı zamanda biliyoruz ki bu ülke vatandaşları Filistin davasını çok uzun yıllardır yürekten destekler. Hatta ve hatta İsrail'in yaptıklarını terör ve soykırım olarak algılar, niteler. Ama ve lakin hiçbir vatandaş Hamas ideolojisini desteklemek zorunda değildir. Dolayısıyla da yas tutmak istemeyebilir. Ama ezici çoğunluğun 36 askerimize şehit verdiğimizde yasta olduğunu biliyoruz. İşte o zaman yakışırdı bayrakları yarıya indirmek.